Nagin çabuk ol lütfen, işe geç kalıyorum. Nagin! Acele et, nerede kaldın?
Tamam, al.
Teşekkür ederim.
Akşam erken gelirsin, öyle değil mi?
Akşam erken gelmemi gerektiren ne var?
Bugünün ne olduğunu hatırlamıyor musun?
Ne var bugün?
Yani gerçekten de hatırlamıyor musun Harun?
Ne affedersin, telefon.
Tamam.
Bak ofisten arıyorlar, geciktim işte. Alo. Evet tabii. Yarım saat içinde orada olurum. Hayır panik yapmana gerek yok. Önemli bir toplantı biliyorum. Bütün gece program hazırladım masamda. Evet, onları gördün mü? Şimdi hepsini al. Bir dakika. Ceketimi getir. Neyse beni dinle. Onları al ve hemen konferans salonuna götür, tamam mı? Evet. Evet tamam. Kesinlikle iyi yaptın. Dinle, tembel tembel oturmasınlar diye onlara yapacakları işleri tekrar ettir, tamam mı? Hayır olmaz. Olmaz olmaz olmaz.
Demek Harun bugün evlilik yıl dönümümüz olduğunu unutmamış. Sanırım bana sürpriz yapacak.
Meşgul müsün?
Merhaba. Bugün yapacak çok iş var, baksana.
Yardım edebilir miyim?
Olabilir. Bana bir iyilik yap. Lütfen Sultan Bey'in toplantı notlarını masasına koy, tamam mı? Dikkat et, eksik bir şey olmasın. Bu arada bugünkü toplantıyı bensiz idare etmek zorundasın. Çünkü erken çıkmam gerekiyor. Bugünlük idare et beni.
Neden?
Çünkü bugün evlilik yıl dönümüm.
Oh. Tebrik ederim Harun.
Teşekkür ederim. Dinle. Şimdi eve gitmem gerek. Sen toplantıya katıl, olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Güle güle.
Evlilik yıl dönümünüz için hep dışarı çıkıyorsunuz. Bu sefer evde kutlayalım diyorum, olur mu?
Kutlamaya kim gelecek? Burada kimseyi tanımıyoruz.
Burada bir sürü arkadaşım var yenge. Annemin de tanıdıkları var. Onları davet eder, hep birlikte kutlarız. Ama sakın abime söyleme, ona sürpriz yapalım.
Ne sürpriziymiş?
Abimle yengemin evlilik yıl dönümü. Bu yüzden abime sürpriz yapmayı düşünüyoruz anne. Yenge, telefonun çalıyor. Hemen bak, belki abimdir.
Evet, bir dakika.
İyice yengenin hizmetçisi oldun.
Abim bana yengemle ilgilenmemi söyledi. Yoksa onunla konuşmayı ben de istemiyorum.
Evet, onunla konuşmayı kim ister ki zaten? Artık her şeye kızıyor.
Çok haklısın. Sinir krizleri geçiriyor. Merak etme, doğum yapınca iyileşir. Bu arada moralini çok zor düzelttim anne. Yine sinirlerini zıplatma.
Peki, tamam.
Efendim, bunlar konuşmamızın kopyaları. Burada da konuşma yapacakların listesi var. Dosyanın bir kopyasını Ramşa ile göndermiştim. Toplantıya üst düzey bürokratlar ve politikacılar katılacak. Ve Ramşa bir kopyasını masanıza bırakmış olmalı. Toplantıya benim yerime o katılacak çünkü.
Sen nereye gidiyorsun?
Efendim, bugün eve biraz erken gitmem gerek.
Neden? Her şey yolunda mı?
Evet efendim, sorun yok, sorun yok. Aslında bugüne bizim evlilik yıl dönümümüz efendim.
Dinle Harun, bu toplantı senin evlilik yıl dönümünden çok daha önemli. Çünkü hayatımda ilk defa siyasete adım atıyorum. Kendi kanalım bana yer vermezse ne olur düşünsene.
Hayır efendim, öyle bir şey olmayacak. Kanalda sadece sizin yayınınız olacak. Bütün hazırlıkları bu yönde yaptım. Bir aksilik çıkmayacak. Bütün hafta gece geç saatlere kadar çalıştım.
O zaman yarın izinli sayılırsın. Ama bugün bu yayında burada olacaksın. Merak etme, bu arada Ramşa da sana yardımcı olacak. Eşinden benim adıma özür dilersin Harun.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hiç olmazsa Sultan Bey böyle bir günde sana bunu yapmamalıydı. Başkasını gönderebilirdi. Zaten bu olayı haber yapacağız. Bunu neden yaptı bilmiyorum.
Aslında Sultan Bey'in bir suçu yok. Sadece bu işi benim yapabileceğimi düşünüyor, hepsi bu kadar. Bana çok güveniyor. Bu yüzden de benim de orada bulunmamı istedi.
Aa, bu arada evlilik yıl dönümünü kutlamayı düşünüyor musun?
Hayır, herhangi bir parti yapmayacağım. Bana kalırsa Nagin mutlaka bir şeyler ayarlamıştır. Bugün morali yerindeydi. Benden eve erken gelmemi istemişti.
Peki bugün ona erken çıkamayacağını söyledin mi?
Söylemedim. Bunun için artık çok geç. Bence eve gidince ona bunun sebebini anlatırım. Ya da ne bileyim birazdan ararım onu, bilemiyorum.
Bu arada kardeşinin evleneceğini duydum.
Evet, geçen hafta kesinleşti. Haftaya nişan var. 6 ay sonra da düğün yapacağız. Gelirsin değil mi?
Davet edersen gelirim tabii. Sen de biliyorsun, ailenle tekrar görüşmeyi çok istiyorum. Ayrıca karını da merak ediyorum. Çok güzel bir kadın olduğunu duydum.
Gelip biraz para çekmeliyim.
Herkes burada. Sofrayı da kurdum. Abim nerede kaldı?
Bilmiyorum, ona bugün geç kalmamasını söylemiştim.
O zaman ara onu.
Az önce aradım ama cevap vermedi.
Keşke ona partiden bahsetseydin yenge. Ofiste çok işi olduğu için gecikmiş olabilir.
Ona sürpriz yaparım diye düşündüm. Geç kalacağını tahmin edemedim.
Şimdi boş yere mi herkesi davet ettik? Eğer abim biraz daha gecikirse nasıl kutlama yaparız? Ofisi arasana yenge.
Alo?
Alo, selamun aleyküm, ben Nagin Malik. Harun orada mı?
Hayır, Harun Bey burada değil. Az önce Ramşa Hanım'la partiye gitti.
Ne oldu?
Yok bir şey. Hadi. Pastayı kesip servis edelim.
Yenge, sana ne söylediler?
Zaten geç kaldık. Bu kadar hızlı sürmenin ne faydası var? Tek yapacağın eve gidip ondan özür dilemek. Oturur neden olduğunu ona anlatırsın.
Yapma, şu anda çok gerginim. Arayıp ona her şeyi anlatacaktım ama cevap vermedi.
Onca zaman sonra karından korktuğunu görmek beni şaşırttı.
Hayır, ondan korkmuyorum. Sadece üzülmesini istemiyorum.
Eskiden ben kızarım diye hiç böyle endişelenmezdin. Harun, beni gerçekten seviyor muydun yoksa hoşlanmak mıydı?
Seni gerçekten seviyordum. Ama sen beni birden ortada bıraktın. Yoksa unuttun mu?
Üzgünüm Harun. Bana çok kızgınsın değil mi?
Şimdi bunun bir faydası yok. Seni ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyordun. Ama sen beni terk edince yerini Nagin aldı. Sana onu sevdiğimi söyledim. Ama bir zamanlar seni de Nagin'i sevdiğim kadar çok sevmiştim, değil mi? Nagin hayatıma girdikten sonra Allah'ın nasip ettiği her şeyin hayrımıza olduğunu gördüm. Ve sanırım biz birbirimize göre değildik. Özür dilerim. Gerçekten üzgünüm. Yoksa sen ağlıyor musun ha?
5. evlilik yıl dönümümüzün yasını tutuyorum.
Ne demek istiyorsun? Bana çok mu kızgınsın?
Sence kızmamalı mıyım?
Lütfen otur ve beni dinle. Bir dakika otur. Çok üzgün olduğunu biliyorum. Bana istediğini söyle, bağır, hakaret et. Ama bu şekilde odadan çıkıp gitme lütfen. Bugün bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Eve erken gelmem gerekirdi ama ne yapabilirdim? Ofiste yapacak çok iş vardı.
Senin yüzünden ne kadar utandığımı tahmin edemezsin.
Madem gelemeyecektin, çok işin vardı, o zaman beni arayıp söyleyebilirdin. O zaman ben de bu partiyi yapmazdım.
Bunda benim suçum ne? Bir parti yapacağından haberim bile yoktu. Madem parti yapacaktın, keşke bana haber verseydin, o zaman ben de ona göre davranırdım. Ne yapayım?
Aradım. Ama bana cevap vermedin. Sonra ofisini aradım. Bana söylediklerine göre Ramşa'yla çıkmışsın.
Ne olmuş? Onunla eğlenmeye falan gitmedim. İşle ilgili bir görüşmemiz vardı. Lütfen beni dinle. Gerçekten çok üzgünüm. Erken gelmem gerekirdi biliyorum. Evet, geç kaldım ve inan bir daha olmayacak ama bu evlilik yıl dönümümüzü unuttuğum anlamına gelmiyor. Ve bunu asla aklına bile getirme. Sana harika bir sürprizim var. Bana inanmadın değil mi? Bir dakika. Şimdi bu konuda şaka yapmadığımı göreceksin zaten. Ama onu cebime koymuştum. Hey, sana bir yüzük almıştım. Bulamıyorum.
Ne oldu? Onu kayıp mı ettin?
Bilmiyorum. Onu düşürmüşüm. Nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Yanlışlıkla Ramşa'nın parmağına mı taktın?
Ne? Ne demek şimdi bu? Sana aldığım yüzüğü neden Ramşa'ya vereyim ki?
Bütün gün onunla beraberdin. Eminim yüzüğü de ona vermişsindir.
Bu kadarı da fazla artık. Sabrımı sınamaya kalkma Nagin. Seni seviyorum. Bu yüzden hiçbir şey söylemiyorum ama bu her şeyi söyleyebileceğin anlamına gelmez. Bu arada son zamanlarda bana karşı olan davranışlarının ne kadar değiştiğinin de farkındayım. Ve artık bana saygısız davranmanı istemiyorum. Anlıyor musun?
Ben de senin böyle davranmanı istemiyorum.
İyi de ben sana ne yaptım?
Eve geç gelip bir de beni suçluyorsun. Evlilik yıl dönümümüzü seninle birlikte kutlamak istemem suç mu lütfen söyle. Aslında karısının telefonuna bile cevap vermeyen bir adam evlilik yıl dönümünü hatırlar mı sence?
Nagin! Nagin! Seni sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Ama sen gittikten sonra yerini Nagin aldı. Sana onu sevdiğimi söyledim. Ama bir zamanlar seni de Nagin'i sevdiğim kadar çok sevmiştim. Nagin hayatıma girdikten sonra Allah'ın nasip ettiği her şeyin hayrımıza olduğunu gördüm. Sanırım biz birbirimize göre değildik.
Affedersiniz. Bir şeyler yedin mi? Başka bir şey ister misin?
Hayır. Başka bir şey istemiyorum. Aslında buraya seni görmeye geldim. Harun seni öve öve bitiremiyor. Ama şimdi görüyorum ki aslında onun anlattığından çok daha güzelmişsin.
Teşekkür ederim.
Evlendiğini duyduğumda Harun'un nasıl ona olan aşkımı unutup bunu yaptığını çok düşünmüştüm gerçekten. Bugün seni gördükten sonra Bunun cevabını görüyorum.
Sen de çok güzelsin. Aslında Harun da bana senden çok bahsetti.
Eminim hakkımda iyi şeyler düşünmemişsindir.
Yok, hayır. Harun hiçbir zaman hakkında kötü bir şey söylemedi.
Evet. Doğrusu bunu tahmin etmiştim. 3 yıllık bir ilişkimiz vardı. Seni rahatsız ettiysem üzgünüm Nagin.
Aa, sorun değil. İzninle hemen dönerim.
Bekle. Sanki seni daha önce bir yerde görmüş gibiyim Nagin. Sanırım bir televizyon programında olabilir. Evlenmeden önce çalışmıyordun değil mi? Hiç otobüste çalıştın mı?
Yok, hayır. Sadece bir süre Harun'la aynı yerde çalışmıştım. Başka yerde çalışmadım. Sanırım yanılıyorsun.
Evet tabii. Ben de öyle düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.